Onun vatan sınırlarını beklediği şu dakikada, vazifesini bilen genç üniversiteli, kalbi vatan dolu Türk kızları, el ele, eli işe vermiş hep bir aradadırlar. Vakti geldiği zaman, kapımızı çalacak olan Kızılay üyelerine biz de mutlaka bir şeyler vermek zevkinden, şerefinden ve vazifesinden mahrum kalamayız. En büyüğümüzden en küçüğümüze kadar hepimiz bu zevki tadacağız. En küçüğümüz bir şey hazırlayamadığı için bu zevkten mahrum kalamaz. O halde mini mini Türk yavrusu da kumbarada toplanan parasını bu hayırlı iş, bu gurur verici nihayetsiz zevk için seve seve verecektir.